وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah'ım affetmeyi seversin, affı seversin. Bizleri de affettiğin kulların arasına dahil eyle. Sev bizi, sevdir bizi, sevindir bizi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, ülkemizi ve milletimizi bütün tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ve
Hoş geldiniz diyor. Burada siz değerli misafirleri görmekten ve ağırlamaktan onur duyuyorum. Tüm Tanır halkı adına, Tanırlım adına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli köylü kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Buraya gelmeden önce biraz ders çalıştım. Ve bu dersimde Şeyh Tennuri Hazretlerinin babasının ve kendisinin burada doğduğunu öğrendim. 2 yıl evvel oğluma dedim ki kalk bu köye bir gidelim. Geldik, baktık. Sonra oğluma talimat verdim. Dedim ki burayı sahiplenelim. Ve burayı herkese tanıtalım, anlatalım. Madem ki böyle bir şeyhimiz bu küçücük kasabadan çıkmış, dev olmuş, bunu öğrenen yavrularımız da inşallah onun izinde giderek benzer devler olabilir diye düşündüm. Tennuri Hazretlerinin doğum yılı benim hesabıma göre 1400. İlk eğitimini bu bölgede yapıyor. Sivas'ta, Kayseri'de devam etmek var iken kalkıyor Konya'ya gidiyor. Sarı Yakup'tan ilk ilim irfan derslerini aldıktan sonra 25 yaşları civarında Akşemseddin'i buluyor. Bulmak istiyor daha doğrusu. Sonra biraz eğitim alıyor, tekrar dönüyor. Kayseri'de müderrislik yapıyor. Tapu kayıtlarında, yani Osmanlı kayıtlarında 1438 yılında öğretmenlik yaptığı Hunat Hatun Medresesi'nde eğitim verdiği Osmanlı arşivlerinde saklı şu anda. Geldiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Ben de Antalya'dan geldim. Bu programı duyunca koşa koşa geldim. İnşallah daha pek çok geleceğiz. Fakir öğrencilerimiz olsun, okulun diğer ihtiyaçları olsun, camilerin ihtiyaçları olsun. Biz seve seve elimizden ne geliyorsa bunları övünmek için falan değil, sizin ne kadar bu köyde hakkınız varsa biz de bu köyün çocuğuyuz.
Rıfat Bey'i tanıyoruz. Rıfat Bey'in hediyesini vermek üzere değerli Kaymakamımız Sayın Fatih Aksoy'u buraya arz ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sizi burada ağırlamaktan şeref duyuyorum Rıfat Bey. Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi arz ediyorum. Bugün hep beraber Şeyh İbrahim Tennuri Hazretlerini burada yad etmek, ruhuna bir Fatiha okumak, rahmet eylemek için bulunuyoruz hep beraber. Afşin'imiz tabi bundan birkaç gün önce Rıfat Bey beni ziyaret ettiğinde İbrahim Tennuri Hazretlerinden bahsetti. Biz Afşin olarak cidden bir eksikliğimiz, o büyük zatı tanımıyorduk. Böyle Rıfat Bey sayesinde buna müşerref olduk diyelim. Afşin'imiz bildiğiniz gibi şairlerin, ozanların, erenlerin diyarı. Burada ben huzurlarınızda bu Tanır doğumlu olan Aşık Yener'i, Hayati Vasfi Taşyürek'i, Şeyh İbrahim Tennuri Hazretlerini, burada yakın mahallemizde doğan, büyüyen Aşık Mahsuni Şerif'i rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum, yad ediyorum. Ruhları şad olsun diyorum. Bu vesileyle Afşinli Şeyh İbrahim Tennuri Hazretlerini tanıyacaktır. İnşallah önümüzdeki günlerde bunun için gereğini de yapacaktır. Burada doğduğu topraklarda onun ismini yaşatmak için bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta Rıfat Bey'e, oğlu Galip Bey'e, gönül elçilerimize, Halil Bey'e, Sadullah Bey'e şükranlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Anısı olarak da tanıdığımız programımızın hazırlanmasında da büyük emekleri olan değerli Sadullah Kavak Bey'i biz buraya arz ediyoruz efendim. Sadullah Bey'e hediyesini takdim etmek üzere Afşin Belediye Başkan Vekilimiz Sayın İsmail Kaya Bey'i de buraya arz ediyoruz.
Ben öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir hafta sonunda bu saatte kalkıp bizleri kırmayıp böyle bir organizasyonda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir etkinlik olduğunu inanıyorum. Bakın ne güzel yedi uyurlarımız, Afşin'in timsali, Afşin'in hep ismini duyduğumuz Eshab-ı Kehf. Yalnız bir eksiğimiz vardı. Şeyh İbrahim Tennuri Hazretlerine. Onda Allah razı olsun Rıfat amca sayesinde. Ben Rıfat amca diyorum. Rıfat baba, ben ondan dördüncü olayım. Hep öyle der. Kendisi de sen benim dördüncü oğlumsun der. Allah razı olsun diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sayın Kaymakamımıza, mülki amirlerimize, Sayın Belediye Başkan Vekillerimize ve değerli konuklarımıza hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra her yıl değerli sunucumuz ve organizatör arkadaşlarımızdan Halil Demir Bey'e, muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Her yıl Şeyh İbrahim Tennuri Hazretleri anma programı yapacağız. Bunu da inşallah geleneksel hale getireceğiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yolu hem koşarak hem yürüyerek tamamlayan bir ekibimiz var. Eshab-ı Kehf Gönül Elçileri. Eshab-ı Kehf Gönül Elçilerinin aslında en büyük görevi Eshab-ı Kehf Külliyesi'ni ulusal ve uluslararası platformlarda tanıtmak. 3 yıl önce sabah namazı etkinliğiyle başladı bu.